İnsanların bakışlarında falan var. Ama ben bundan çok rahatsızım. Çünkü insanlar insan gibi davranmıyor amına koyayım. Yani bir ortaları yok. Birisi tanıyor, tamam mı? Ama yanına gelip selam vermekten aciz. Pezevenk şöyle sanki sirk maymunuymuşuz gibi fotoğraf çekiyor böyle. Bu beni çok rahatsız ediyor. Öbür türlüsü de senin yanına gelip böyle sanki böyle hep sen böyle bir Twitch'teki Derman Tarçın karakteriymişsin gibi yanına gelip böyle
Şunu anlatsana. Bunu bir anlat bakayım. Ses kaydı açıyorum. Muhammed bak kim var yanımda. Konuş. Anlat onu anlat. Anıyı anlat. Baba orada diyor hani sen tutulmuştun ya bir ara oraya şey diyordun. Ee, onların şeyini hani. Bak anlat. <laughs> Onu anlatıyor şimdi. Bir de şey vardı o. E, kızın bacısını sikiyorlardı şeyde. E, sığınakta Buse Buse. Onu anlat, onu çok seviyor o. Anlatıyor Aydın anam. Anlat lan. Anlatsın bir gidelim onları.
Ya pezevenk selamun aleyküm de, naber de, nasılsın de, ya müsaitsen iki dakika sohbet edek mi de, yani olur yani insanız sonuçta yani. Kalkıp seni tecavüz edecek değiliz yani. Gider konuşuruz adam akıllı. Gerekirse işim yoksa, ki işim yoksa otururuz bir çay bahçesinde sohbet ederiz. Nedir bu sirk şeyleri yani? Vallahi beni çok darlıyor bu tür şeyler abi. Beni gerçekten bu tür şeyler darlıyor abi.